Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Supercell I D'de eyvah bir hata oldu veya İngilizcesiyle ops falan yazıyor ya, o hatanın çözümünü göstereceğim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok büyük bir çekiliş var. üç adet Elite Royal Pass veriyorum P U B G Mobile'de. Yapmanız gerekenler aşağıdaki açıklama kısmında yazıyor. Ee, onları takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Bir de yorumlara katılıyorum yazıp isminizi yazmanız yeterlidir. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu hata tam olarak şu. Şimdi ben e, Supercell I D yerine geliyorum. Giriş yapma yeri. Genelde zaten arkadaşlarımız burada sorunla karşılaşıyorlar. E, buraya mesela ben rastgele sallayacağım şimdi. Buraya mesela bir e-posta adresi geliyor, giriyorlar mesela. Şöyle bir şey. Şöyle at gmail nokta com. Bunu girdikten sonra arkadaşlar giriş yapa tıklıyorlar. Normalde böyle bir adım kaldı. Kod e, ekranı geliyor. Kod girme ekranı. Kodunuzu girip giriyorsunuz. Ama e, bu sorunla karşılaşan arkadaşlar da şu oluyor. E, burada e, giriş yap şeyine bastığında buraya mesela e-posta adresini böyle yazıyor. at gmail nokta com. Giriş yapa tıkladığında bu ekran gelmiyor ve eyvah bir hata oldu diyor. Şimdi bunun çözümünü göstereceğim size. Bir arkadaş daha yapmış bunun çözümünü ama arkadaş emülatörden yaptığı için, hatta şu an ekranda görüyorsunuz. E, emülatörden yaptığı için birçok kişi anlamamış. Hatta yorumlarda da görüyorsunuz. Abi ben anlamadım, emülatörden e, şey Android'den nasıl oluyor demişler. Ben de bugün bugün e, Android'den nasıl yapılıyor, hata nasıl çözülüyor onu anlatacağım. O zaman hadi videoya. Evet arkadaşlar, bu hatanın çözümü için Google Play Store'a geliyorsunuz ve hepsi büyük harflerle V P N yazıyorsunuz. Hepsi büyük harflerle ve en üstte şöyle bir şey çıkıyor. Hotspot, Shield, ücretsiz, V P N, vekil ve Wi-Fi güvenliği. Bu hatanın neden olduğunu da size hemen söyleyeyim. Ee, bazen internetin I P adresi değişebiliyor. Yani genellikle mobil veri kullanan arkadaşlarımız bu hatayla karşılaşmıyor. Çünkü e, bu şeyle alakalı, modemle alakalı bir hata. Hani internetle alakalı. Bazen internetin I P adresi değişiyor ve güvensiz oluyor. Güvensiz olduğu için de e, oyun bunu bir hata olarak görüyor ve bu hatayı veriyor size. E, Wi-Fi güvenliğini sağlamanız için böyle bir uygulama var. Gördüğünüz gibi Pango G M B H yapmış. E, bu uygulamayı indiriyorsunuz. Zaten on beş megabayt bir şey, kolayca iner. Hızlıca ben indirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, uygulamamız indi. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik. Şimdi buraya e-posta adresini yazıyorsunuz. Tabii kendi e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Yani benim salladığımı değil. Çünkü ben e, problemi çözdüm. Yani siz kendi e-posta adresini yazacaksınız buraya. Ben çözdüğüm için buraya rastgele bir şey sallıyorum. Ve böyle bırakacaksınız bunu. Giriş yapa basmayın. E, ondan sonra oyunu yan ekrana alın. Şöyle. Çıkın şöyle. Oyunu yan ekrana alın. Ondan sonra yüklediğiniz uygulamaya girin. Girdim. Şu anda bekliyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdik. Şimdi burada e, giriş yapın diyor. Şu yani hesap oluşturun diyor. Buraya Gmail adresi falan istiyor veya e-mail adresi. Buraya bunu sallayın arkadaşlar. O fark etmez. Rastgele bir şey sallayın mesela buraya. Evet, gmail nokta com. Rastgele bir şey salladım ben şu anda. Ee, buraya istediğiniz bir şifre girin. Fark etmez. Ben şu an bir tane gireyim mesela. Tamam arkadaşlar, girdik ve şimdi altta Create Account var. Ona tıklıyorsunuz. Aa, pardon. Yanlışlıkla gmail nokta com yazmışım. gmail nokta com. Evet arkadaşlar, girdi. Şu anda şöyle yana yana yana. Evet, kaldırdık. Ve burada Continue'ye basmıyorsunuz. Üstte Use with Ads and Limits var. Ona tıklayın. Diğerinden para istiyor. Yanlışlıkla para falan yatırabilirsiniz. on iki lira doksan dokuz kuruş diyor. Ondan sonra babanız yapar işte bir şey. Ve şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar, böyle bir ekrana. Ee, bu arada dediğim o emülatörden yapan arkadaş kayıt olma kısımlarını falan da göstermemiş. Ben yani gösteriyorum. Kafanız karışmasın. Ve şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, burada ortada bir tane işaret var. Kocaman, görüyorsunuz zaten. Oraya tıklıyoruz. on dakikalığına Wi-Fi'nizi güvenli yapıyor. Şöyle tıklıyoruz ona. Tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Ve burada bağlantı isteği diyor. Burada tamama basacaksınız. İptale basarsanız olmuyor. Bastık. Bekliyoruz birazcık. iki üç saniye. Evet arkadaşlar. Ve şimdi oldu. Üstte gördüğünüz gibi bende anahtar işareti çıktı. O anahtar işaretinin çıkması lazım. Eğer iptale basarsanız çıkmaz. Tamama basacaksınız. O anahtar işareti çıktıktan sonra direkt Brawl Stars'a giriyorsunuz. Girelim Brawl Stars'a. Evet arkadaşlar, o anahtar işareti çıktıktan sonra direkt Brawl Stars'a giriyoruz.
Ve arkadaşlar girişimizi yapıyoruz. Bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz e, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hatta dur şöyle yapayım. Evet, gmail nokta com rastgele bir şey sallıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorun falan da vermiyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Seviyorum sizi.
Feel like a dynamite, ready to explode.